Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bu videoda hemen konuya girmek istiyorum. Hani biraz ayrıntı fazla vermeden. Çünkü biraz karışık bir konu ama insanlık için önemli, hatta dünya için de önemli bir konu. Konunun başlığı, yani konuyu anlatmak gerekirse paranın dünyaya ve insanlara zarar verdiği hakkında bir konudan size bahsedeceğim. Şimdi şu, para biliyorsunuz ki dünyada her alanda bulunan bir şey. Yani bir şey almak için ya da bir hizmet almamız için ya da bir işlem gerçekleştirmemiz için gereken bir ticari araç diyelim. Bu parayı Lidyalıların bulduğunu tabii herkes bilmekte. Bunu siz de biliyorsunuzdur elbette. Ama bu para geçmiş yıllardan şu anki yıllara kadar geçirdiği değişkenlik ya da dönüşümler ya da insanların değiştirdiği yöntemler neticesinde artık fayda yerine zarar vermeye başladı. Nasıl zararlar? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle biliyorsunuz ki paranın eşdeğerli maddeleri var. Mesela altın, elmas, işte safir, gümüş gibi bu tür parayla eşdeğer, hatta değeri yüksek ürünler diyoruz biz bunlara. Aslında bu ürünlere baktığınızda sizler, bu ürünler temel ihtiyaç ürünleri olarak geçmiyor bildiğiniz gibi. Ama bu temel ihtiyacı olmayan ürünler, yani neden bu ürünler aslında temel ihtiyacı yok bu ürünlerin? Ama neden çok değeri var? Çünkü parasal değeri yüksek olduğu için. Bunu sizler de elbet biliyorsunuz. Peki bu şeyin bize ne zararı var? Yani insanlara ve dünyaya ne zararı var? Örnek verelim, hemen anlatalım. Paranın nasıl insana ve dünyaya zarar olduğunu bu örnekle anlatacağım size. Şimdi bir altın bulmak için ya da elmas bulmak için yerin kat kat altına girmeniz gerekiyor. Yani bir kazı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Peki bu kazı neticesinde neler ortaya çıkıyor? Birincisi, kazdığınız için bir kere zaten genelde şehirli yerlerde bu kazı olayı olmaz. Nerede? Dağlık alanlarda olur. Dağlık alan dediğimizde aslında aklımıza ormanlar gelir. Ormanlar neye başvurur? Ağaçlara. Yani aslında bir orman dediğimizde ilk göreceğimiz şey ağaçlardır. İkinci seçenek de hayvanlardır. Şimdi bu altın bulma çalışmaları için ne yaparız? Biz çevreyi bir ilk önce ağaçları yok ederler. Ağaçlar yok olduğu zaman otomatikman hayvanların yaşam alanı da yok olur. Yani burada ne oldu? Ağaçlar yok oldu. Hayvanların yaşam alanı yok oldu. Ondan sonra yerin kat kat altına gidilir. Bu ne olur? Yer sarsılmalarına ne sebep olur?
Peki ağaçların kesilmesi neye sebep olur? Havada olan oksijen oranında düşüşe gerçekleştirir. Ve gerçekleşen kuraklık yüzünden, kuraklıkta biraz bulaşıcılık vardır. Yani örnek veriyorum şöyle düşünün. Bir kuraklık alan oluşturduğunuzda bir rüzgar estiğinde o kuraklık alandaki toprak diğer yerlere dağılır. Mesela ağaçlara zarar verebilir, hayvanlara zarar verebilir. Yani zarar üstüne zarar çıkıyor. Ek olarak da kurak alanlar şunları getirir. Yani yerin toprağın altını kazdığınızda topraktaki verimliliğe bile sebep olabilirsiniz. Bu da otomatikmen tarımı etkiler. Yani tarımı etkilediği için ne olur? Siz bugün temel ihtiyaç gıdalarınızda bile yani örnek veriyorum şöyle düşünün. Benim örnek veriyorum ben Amasyalıyım. İşte benim memleketimde bu işlemi gerçekleştiriyorlar. Ne oluyor? Benim elma üretimimi etkiliyor. Çünkü Amasya'nın en çok meşhuru elmadır. Ne oldu? Ülkeme, ekonomiye aslında zarar verdim para kazanayım derken. Ama para aslında bize zarar veriyor. Neden zarar veriyor ve dünyaya neden zarar veriyor? Ondan hemen o konuya inelim. Birincisi, havadaki oksijen oranını düşürdü. Temel ihtiyacım olan, bakın temel ihtiyacım olan bir şeyin zarar verdi. Yani gıdaya zarar veriyor. Ne oluyor? Bu bana bir zarar. İnsan ne ihtiyacı olmayan ürün, yani altın ya da elmas, temel ihtiyacı olmayan ürün, temel ihtiyacı olan insanın hayatta durabilmesi için, yaşamını sürdürebilmesi için olan ürünlere zarar veriyor. İnsana da zarar veriyor. Peki daha detayına inersek para insanda nasıl bir sorun yaratıyor? Para yüzünden, bakın para yüzünden bir kere kardeş kardeşi öldürdüğünü herkes bilir. Ya bu kötü bir şey ama maalesef yaşanıyor. Para yüzünden insanlar birbirine ihanet ediyor. Para yüzünden yaşam şartlarımız değişiyor. Hatta para yüzünden insanlar, kapitalizm deniyor bu 21. yüzyılda. Kapitalizm yüzünden insana değer düşüyor ve insana davranışları, şekilleri nasıl söyleyeyim, yani kapitalizm şekilden kastım nedir? Yani siz para sayesinde sağlığınızı, yüzünüzü, yani estetik ameliyatları geçirebiliyorsunuz. Şeklinizi bile değiştirebiliyorsunuz. Yani para artık temel işlevinden çok çok fazlasına ileri gittiği için şu anda dünyaya zarar veriyor. Dediğim gibi gereksiz bir altın, temel ihtiyaç olmayan bir şey bizim hayatta kalmamıza sağlayan oksijen oranını azaltıyor. Temel gıdalarımıza zarar veriyor. Ya da örnek veriyorum çiftçilere zarar veriyor. Yani bu saçma sapan ihtiyacı olmayan, temel ihtiyaç görevi görmeyen şeyler temel ihtiyacı olan ve yaşamı sürdürmeye gerekli olan şeylere zarar veriyor. Diğer bir yönden de paranın sorunları yüzünden insanlar birbirleri arasında ihanete uğruyor, birçok şeye uğruyor. Bunlar tabii sosyal konular. Bunları daha derinlere indirilebilir.
Demek istediğim nokta para yöntemini değiştirdi. Hem insanlığı hem de dünyayı yok etmeye başladı. Yani biraz sadece çevrenize baksanız paranın getirisi daha çok artık zarara yöneltiyor. Yani bir önceden paranın getirisi neydi? Ticaret ve bir ürünün değerini bilme odaklıydı. Yani örnek veriyorum, ben bir telefon aldım. O ürünün değerini verdiğim parayla anlıyordum ve ürüne değer verdiğim için ürünün bendeki karşılığı yüksekti. Nasıl anlatayım? Bir şeyin değerini biliyordunuz. Paranın aslında temel amacı budur. Bir şeyi satın alırsınız, onun değerini bilirsiniz ödediğiniz paraya göre. Aslında bir insani duyguyu yeniyor para. Ama maalesef ki 21. yüzyılında bu çok kötü bir yöne gitti. Normalde para bir şeyin değerinin önemini, yani şöyle düşünün, para olmasa belki temel gıdalar olmayacaktı. Belki bugün peyniri yiyemeyecektik, süt içemeyecektik gibi. Paranın bu avantajları var. Üretime destek sağlıyor. Temel ihtiyaçları da üretiyor. Ama şu anki gerçekleşen paranın yönelmesi 21. yüzyılda insanlara ve dünyaya şu an zarar veriyor. Böyle bir şey. Peki bunu ne yapılabilir? Nasıl düzeltilebilir? Bunun için devletlerin kamu spotu yayınlaması gerekiyor. Paranın artık değerli olmadığı, insanın değerli olduğunu belirtmesi biraz gerekiyor. Çünkü bu sosyal bir hastalığa dönüyor. Yani insanlar paradan dolayı sosyal hastalık sahibi oluyor. Bu sosyal hastalık sahibinden kurtulmaları gerekiyor. Bunun için gerekli okullarda eğitim verilebilir, televizyonlarda kamu spotları yayınlanabilir, etkinlikler düzenlenebilir. Parasız da dünyada bir şey yapıldığını insanlara kanıtlanması gerekiyor. Laf cambazlığıyla değil. Yani lafta biz bunu söylüyoruz ama içselleştiremedik. Yani gerçek hayatımızda biz bunu kendi zihnimizle kanıtlayamadık. Bunun için de bunların yapılması gerekiyor. Etkinlik ya da birçok işlev diyelim onlara ya da eylem diyelim. Bunlar yapılmadığı sürece bu gitgide daha kötü bir sonuca neden olacak diyelim. Onun için sizden bu videonun aslında temel amacı da bu. Az da olsa sizleri bilinçlendirebilmek. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olarak videolarıma destek çıkabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.